Atla delikanlı atla. Hadi bak.
Abi hadi ne olur. Allah'ını seviyorsan beni babama götür.
Mahir, oğlum bak bir haftadır gelip gidiyorsun. Sağ ol, sayende fındığa da doyduk, çaya da. Ama derdimizi sana anlatamadık be koçum. Bak, biz seni babana götürmüyor değiliz ki. Baban seni görmek istemiyor.
Bari uzaktan göreyim. Ta Trabzon'dan geldim buraya. Abi hadi ne olur. Baba.
Mahir?
Dayı. Dayı.
Bak orada dedem. Koş.
Geçmiş olsun. Ne kazası bu ha?
Mühim değil baba. İyiyim ben. Elini öpeyim.
Dur evlat. <laughs> Boğacak mısın beni?
Ee, anlat bakalım eşek sıpası. <laughs> Ne yaptın ha? Sekizleri sular seller gibi belirdi mi bakayım? <laughs>
Nerede yatıyorsun dede sen? Kızıyor mu bu gardiyanlar sana? Kötü adamlar varmış burada. Anneannem ne yiyor, ne içiyor diye ağlıyor.
Bak sen. Yalan. <laughs> Daha dün tavuk haşladılar. Ben onu yedim ya. Ben senin geleceğini bilseydim sana da ayırırdım.
Filmde gördüm ben burayı.
Onlar hile, hurda, yalan dolan, inanma sen. <laughs> Kötü bir yer olsa ben kalır mıyım? Bir yatağım var. Püf, kocaman. <laughs> Ben kafamı dinliyorum burada. Senin zırıltın yok. Anneannenin ıhlamuru yok. İstediğim zaman yatıyorum, istediğim zaman kalkıyorum ben ya. Karışanım, görüşenim yok. Ben tatildeyim burada. Radyom bile var benim. Doğru söylüyorum. Sor, bak dayına sor. O geldi benim odamı gördü. <laughs> Değil mi Mahir'im?
Hı hı. Çok güzel.
Ya kötü adamlar nerede?
Hiç kimse kötü değil aslanım. Ahbabım onların hepsi benim. İşte böyle muhabbetti, tavlaydı. Bütün gün yan gelip yatıyoruz işte.
Ben de kalacağım o zaman seninle. Ben de kafamı dinleyeceğim.
Olmaz. Bak. Sen az bekleyeceksin, tamam mı? Ben sonra geleceğim.
Ama bekleme dedeni, gelmez diyorlar. Her akşam oturuyorum cama, uyuyorum, uyanıyorum yoksun.
Kim ne derse desin, sen aldırma. Olur mu? Ben geleceğim. Geleceğim. E anlat bakalım Mahir. Ananlar nasıl?
Çok iyiler baba. Selamları var.
Aleykümselam.
Sen söyle bakayım. Aslanım annen nasıl ha?
Hep ağlıyor. Seni özlüyor.
Söyle ona hiç üzülmesin, tamam mı? Ben gittim dedemi gördüm, dedem gayet iyi diyeceksin, tamam mı? Hı? Hadi bakalım. Evin bir erkeği de sensin. Sahip çık hepsine.
Ziyaret bitti arkadaşlar.
Hadi bakalım. Ben gelene kadar kerrat cetveli ezberlenecek ona göre.
Baba. Bana diyeceğin, bilmem gereken bir şey var mı?
Ne diyeyim evlat? Bir cenderenin içine düştük. Tek bildiğim, ben oraya gittiğimde savcı çoktan ölmüştü.
Buradan çıkacaksın baba. Getirdiklerimizi birazdan vereceklermiş dedene. Hadi bakalım biz de eve.
Asma artık suratını Nazif. Deden çok iyi. Görmedin mi?
Asacaklar dedemi. Ölecek dedem. Biliyorum ben.
Yok aslanım, nereden çıkardın? Deden eve geri gelecek.
Duydum. Ben çocuğum diye kandırıyorsun. Anneannemden duydum ben. Dedemi böyle ipe asacaklarmış. Böyle sallandıracaklarmış.
Sana söz veriyorum Aslı. Yapacağım son şey de olsa deden yaşayacak. Eve geri gelecek.
Başsavcı Süleyman Yılmaz'ın ilk duruşması bugün yapılacağı yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Başsavcı Süleyman Yılmaz'ın ilk duruşmasının bugün yapılacağı yazıyor.
Tanık Serra Aşık'ın karakolda ve savcılıkta verdiği ifadede belirttiği gibi sanık Nazif Kara teamüden Süleyman Yılmaz'ı öldürmüş, polis kuvvetleri tarafından suçüstü yapılmıştır.
Dosyaları hazırladı. Şimdi verecek Adalet Komisyonu'na. Gidiyor.
Kapıyı çaldığını duymadım.
Çalmadım çünkü.
Şimdi işim var, sonra gel. Çekil.
Onları ben alayım.
Sen kim oluyorsun da karşıma dikiliyorsun?
Kaçakçıları ararken altından sen çıktın. Suçluları serbest bıraktırıyorsun. Adaleti yanılttın. Alacağım mesleğin elimden. Dur, ne yapıyorsun? Kendine gel. Kendine gel.
Ben bu koltuk için çok ter döktüm. Siz Anadolu'da koyun sayarken ben burada köpeklerle dövüştüm.
Onların köpeği olmuşsun belli.
Çok konuştum başsavcım. Benim. Karslı. Hadise benimle ilgili değil, seninle ilgiliymiş. Kocanı içeri attırdığını öğrenmiş. Serbest bıraktıracakmış.
Hasan içeriden çıkarsa öldürür beni. Yaşatmaz.
Endişelenme. Başsavcı sustu. Artık hiçbir şey yapamaz. Bunu ikimiz için yaptım. Polisler birini getirecek. Onun dışında kimseyi içeri alma. Delillerin ve tanıkların ışığında sanık Nazif Kara'nın Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz ellinci maddesine göre taammüden adam öldürmekten idam cezasıyla yargılanmasını talep ediyoruz.
Sanık Nazif Kara. Savcılıkta ve karakoldaki ifadenizi doğruluyor musunuz? Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ben öldürmedim.
İddia makamından soruldu. Sanık ifadesini yineledi. Sanık Nazif Kara'nın işlediği anlaşılan taammüden adam öldürme cürmünden, sanığın şahsi hali ve dosyasının, olayın oluş biçimi ve nedenlerinin araştırılması, delillerin incelenmesi için mahkemenin bir ay sonra yirmi dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş üç tarihine ertelenmesine karar verildi.
İdam cezasıyla yargılanmasını talep ediyoruz. Merak etme. Sen bu davanın altından kalkacaksın Feride Hakim.
İki celsede bitirecekler bu işi. Ertelenmesi lafı güzaf. Bu meraklı kalabalığı bir an evvel susturmak isteyecekler.
Ferideciğim, Süleyman'ın kanı yerde kalmayacak. O adam cezasını bulacak değil mi?
Merak etmeyin. Hadi gelin bir elinizi yüzünüzü yıkayalım. Hadi.
Mahir. Hayırdır? Bir şey mi oldu aslanım?
Abi, bir şey yapmamız lazım.
Artık işimiz daha da zor Mahir. Derdest ettiler bizi.
Abi sen bana şunu söyle. Ne olursa olsun yanımda mısın?
Ne yapacağız peki?
Beni adliyeye sokacaksın.
Nasıl olacak aslanım bu?
Adliyeye çaycı yap beni. Hakime koruma yap, kapıya kapıcı yap. Yeter ki orada olayım.
Orada olup ne yapacaksın Mahir? İvedi davranıyorsun. Bir sakin ol.
Bak abi, iki yol var. Ya hapishaneye girip babamı kaçıracağım, ömür boyu kaçak olacağız.
Diğer yolu sormaya korktum aslanım.
Erdal abi, satılık mı değil mi, iyi biri mi kötü mü hiçbirini bilmiyorum. Ama kalemi kıracak olan o kadın. Benim onun yanında olup babamın suçsuz olduğuna ikna etmem gerek. Bunun için de sadece bir ayım var.
Ekmek, aş, su gecikebilir. Temel taş bulmak gecikebilir. Devlete baş bulmak gecikebilir. Ama Mahir'im, adalet gecikmez. Tez elden verilmelidir.
Bir ayımız var Turgut Savcım. Her şey usulüne uygun olmalı. Hiçbir şekilde hata yapmak istemem.
Dosya tamam hakim hanım. İlk idam duruşmam diye telaş ediyorsunuz ama yersiz.
Telaşlı değilim Turgut Savcım. Sadece bu dosyanın ivedilikle nihayetlenmesi gerek. Ama cinayet nedeni hala net değil. Nedenini bulmak lazım.
Beyazıt'ta dükkanı varmış. Bugün gidip soruşturacağım.
Ha. Hakkında her şeyi bilmek istiyorum. Mümkün olduğu kadar hızlı bakalım bu davaya. Adalet yerini bulsun. Sen ne yapıyorsun burada? Bizi mi dinliyorsun? Sana soruyorum, kimsin sen?